Büyükçekmece Adliyesi'ndeki soygunda yeni gelişmeler var. Hırsız Erdal Timurtaş'ın emanet kasasından kilolarca altın ve gümüşü nasıl çıkardığı merak ediliyordu. İşte o görüntüler ortaya çıktı. İşbirlikçi olduğu öne sürülen adliye çalışanı Kemal Demir de tutuklandı.
Yaptıysa Allah belalarını versin. Paramparça olsunlar. Bizi bile bu hale sokturdular.
O siyah poşetlerde yaklaşık yüz elli milyonluk ziynet eşyası vardı. Elini kolunu sallayarak adliyeden çıktı.
Bunu kim yaptıysa da ortaya çıksın. Temizlik görevine nasıl, ne zaman kasanın anahtarı veriliyor?
İşte bu görüntüler Erdal Timurtaş'ın dört yıl çalıştığı adliyedeki son görüntüleri oldu. Güvenlik kamerasında tarih on üç Kasım, saat sabah yedi buçuğu gösteriyor. Erdal Timurtaş görevli olduğu adliyede boş market aracıyla adliye emanet deposuna giriyor. Birkaç dakika sonra da o market aracında siyah poşetlerle çıkıyor.
Tek başına yapmadı, kim yönlendirdi, kim şey yaptı, maşa olarak kullandı, bunu çıkarsınlar.
Onun için sıradan bir gün. Çünkü emanet deposunun anahtarı da kendisinde ve ilk kez girip çıkmıyor. İşte bu görüntüde adliyeden çıkarken saat sabah yediyi kırk geçiyor. Yani soygun yaklaşık on dakika sürüyor. Erdal Timurtaş planının son parçasını bitirip dört yıl çalıştığı adliyeden son kez çıkıyor. Ama sürdüğü market arabasında yirmi beş kilo altın, elli kilo da gümüş var. Erdal Timurtaş adliyeye dört yıl boyunca personel olarak giriş yapmıştı. Ancak on üç Kasım'da adliyeden çıktığında yanında kilolarca altın ve gümüş vardı. Eğer İngiltere'den iade edilirse bu defa adliyeye sanık olarak giriş yapacak. Soygunun ardından altı gün geçmişti ki Erdal Timurtaş eşi Esma Timurtaş ve iki çocuğuyla İngiltere'ye gitti. Zaten ilk gidişleri değildi. İlk başta kimse onlardan şüphelenmedi. Hatta Esma Timurtaş'ın ikiz kardeşinin de İngiltere'de yaşadığı ortaya çıktı.
Bu böyle bir çocuk değildi. Bu alkol kullanmaz, bu sigara kullanmaz, bu şey kötü bir şey yoktu. Yalan söylemeyi bilmez. Bu ne oldu ki buna?
O ve eşi kırmızı bültenle aranıyor. Onunla birlikte çalışan adliyedeki emanet büro katibi Kemal Demir ise tutuklandı. İfadesinde ise tüm suçlamaları reddetti.
Ben suçsuzum. Suçlamayı kabul etmiyorum. Olayı emanetten sorumlu savcıya ben haber verdim. yirmi sekiz yıldır memurum. on dört senedir bu adliyede adliye emanette memurum. Bugüne kadar böyle bir şey yaşanmadı.
Kemal Demir'in iddiasına göre arkadaşı Erdal Timurtaş'ın adliyede borcu olmadığı kimse yoktu. Kumara saplanmıştı ve arkadaşlarından borç alarak kumar borcunu kapatmaya çalışıyordu. Ancak arkadaşlarına da borcunu ödeyemiyordu. İşte süreç buraya kadar geldi.
Erdal Timurtaş'ın kumar borçları var. Herkes biliyor. Birçok memurdan borç alıp vermediği var. WhatsApp grubuna beni yalnız bırakın, aramayın sormayın şeklinde mesaj attı. Sonra WhatsApp'ı sildi. İntihar etmesinden korktum. Memur arkadaşlar evine gidip iyi olduğunu gördüler. Erdal'ı babasının yanında buldular.
Beni görüntülü aradılar. bir Aralık'ta tekrar gruba evi sattım, karımdan ayrıldım diye mesaj attı.
Skandal soygunu ortaya çıkaran isim Yeni Doğan çetesini çökerten savcı Yavuz Engin oldu. Adliye emanet sorumlusu savcı Engin'di. Normalde on beş Ocak'ta yapması beklenen rutin kontrolü erkene çekince soygun da ortaya çıktı. Savcı Engin'le ilgili bir başka çarpıcı gerçek daha var. Soygunda tutuklanan Kemal Demir'in avukatlığını Yeni Doğan çetesi skandalında çete lideri olarak yargılanan Fırat Sarı'nın avukatı Aydın Mantar'ın gönüllü olarak üstlendiği iddia edildi.